Bu
Bu hobi için büyük bir alkış. İyi miyiz millet?
Yeah. Yeah.
Hadi bakayım Kadıköy bas.
Eller havaya lütfen.
Kaldır, evet. Kaldır bakayım hadi.
Rahat ol sen sarsılsan da yıkılmam ben, içimde hip hop ruhu öyle teslim ol.
Yıkılmam ben. Almam hemen.
Ölümüne direnir bedenim et ile kemikten, haksızlık gördüm mü saklanıp bakmam.
Saklanıp bakmam delikten.
Beni benden alan ihanet en büyük düşmanım, seni senden alıp ortasına gömerim dün.
Gömerim dünyanı.
Kinim sert rüzgar esti mi yıkar rüyanı, ayağını denk al bela bala benzemez.
Bana benzemez.
Alacak karanlıktan sıyrılıp gelen rapim, gecenizi aydınlatıp gündüzünüzü kur.
Yiyor. Benim
Gerçek anlatım bu, pantolon full cebim, aykırı gördüğünüz ben sizden daha.
bu cebim. Ben sizden daha netim.
Doğru ok şaşmaz gider hedefini bulur, eğri ok şaşar gelir kendisini vurur.
Biri bulur. Vurur.
Önümde iki yol var, yanlışa sapan yok olur, doğruya yürüyenin ise zafer mükafat.
Mükafatı olur.
Eğilmez dik durur Selo eski okul askeri, bir yolunu bulur çarpışır çekilmez.
Çekilmez geri.
Kick vurur kalbine kızışır savaştan yeri, omzumda mavzer alnımdan akan kan
Geri.
Senin de kafanı salladın. Seni
Evet.
de kafanı salladın. Respekt Kadıköy acil kalp yakın.
Evet.
Gerçek anlatım. Kafanı salladın. Respekt Kadıköy acil kalp yakın. Yok. Gerçek anlatım. Senin de kafanı salladın.
Evet. Evet.